Evet değerli arkadaşlar, İbn-i Sina Sağlık Meslek Lisesi'ndeki arkadaşlarımız, kardeşlerimizle beraberiz. Evet, soru cevap. Ne sormak istersiniz sevgili çocuklar? Ne kadar soru sorarsanız konulara o kadar adapte olduğunuzu düşüneceğim. Ve sizler de merak ettiğiniz soruları bana yöneltebilirsiniz. Var mı?
Pe- peki bir tehlikenin size yaklaştığını nasıl anlarsınız?
Çok güzel. Bir tehlike yaklaştığında bir görme engelli hisleri kuvvetli olduğundan ya yanına yaklaşan e, cismin, kişinin rüzgarından, yürüyüşünden, ayak sesinden yanına yaklaştığını hisseder sevgili çocuklar. Yani hislerimiz çok kuvvetli. Bu güzel bir soru. Başka bir sorusu olan var mı?
Paraları nasıl ayırt ediyorsunuz?
Bu da güzel bir soru. Paraları cebimize koyarken yanımızdaki arkadaşlara sorarak belirleriz ama karıştırdığımızda çeşitli aplikasyonlar, demin sizlere örneğini verdiğim Be My Eyes uygulaması gibi resmini çekip paranın kaç T L olduğunu bize seslendiriyor. Başka bir sorusu olan var mı?
İnsanlara güvenmekte zorluk çekiyor musunuz?
Tabii ki yanımıza yardım etmek isteyen gelip böyle küt diye kolunuza girerse korkarsınız, güvenemezsiniz. Ses teması kurarak gelecek ve tabii ki güven meselesi e, tabii farklı bir şey. Bunu bir şekilde sesinden, konuşmasından, siz gözlerinden, biz sesten anlarız. Evet, başka bir soru var mıdır?
Ee, yaşadığınız evde yanınızda herhangi bir yardımcı var mı?
Ee, ben iki kızım e, var, evliyim, yaşıyoruz, evde dört kişiyiz. Dolayısıyla evde her şey sıralı, belirtilmiş bir şekilde yeri değişmediği sürece ben evde çok rahat hareket edebilirim. Senin sorunu sadece genişletmiş oldum. Evet, soru gelirse güzel olur.
Hayatınız ne zamandan beri bu kadar kolaylaştı?
Hayatımız tabii ki yatılı okullarda eğitimler aldık. Sonra ne demiştik? Acılar olgunlaştırdı. Bu kavramlar neticesinde biz hayata entegre olmaya başladık ve çeşitli teknolojik cihazlarla hayatımızı kolaylaştırmaya çalıştık ama yeter mi sizce? Yetmez. Demin verdiğimiz örneklerde kaldırımlar, e, otobüsler ve erişilebilir şehirler olmadığı için hangi teknolojik cihazı kullanırsanız kullanın hayatınızı kolaylaştırmayacaktır. Yani duyarlılık bekliyoruz. Evet, sorusu olan?
Sizi en çok zorlayan iş Ne peki?
Açalım mı biraz iş derken?
Mesela hayatınızda en çok zorlandığınız
Zorlandığım sizlere örnekler vermiştim. Kaldırımlarda yürürken park eden araçlar, esnafın koyduğu tabelalar, otobüslere binerken sesli yanıt sistemleri yok ya, nerede ineceğimizi bilemiyoruz ya, onlar bizi zorluyor. Evet, zorluklar bunlar bizi zorlayan. Başka sorusu olan?
Herhangi bir ulaşım aracı kullanabiliyor musunuz?
Ulaşım aracı derken <clears throat> otobüslere biniyoruz. Ulaşım olarak kullanıyoruz. Araba sürüyor musun diyorsun yoksa?
Farklı öyle.
Bak o var. YouTube kanalıma bak, hemen göreceksin. Araç da kullanıyorum. Ama sakın beni hemen ispiyonlama, tamam mı? Polise falan. <laughs> Evet, başka sorusu olan var mı?
Hocam seçimde oyu nasıl kullanıyorsunuz?
Engelliler için, görme engelliler için pusulalar var. Tabii o pusulalar sayesinde kabartma bir şekilde belirtilmiş seçimlerde kullanmamız için. Derseniz ki ben kullanmadım. Yanıma bir refakatçi alıyorum. Onunla beraber devam ediyorum. Evet, sorusu olan, çok güzel bir sorulardı bunlar.
Yazılımcı olduğunuzu söylemiştiniz. Nasıl yaptınız yazılımcılığı?
Kodlar geliyor. O kodların üzerinde sesli programlarla dinliyor. Üzerinde kafa patlatarak geliştirme aşamalarını kaydediyoruz.
Okul hayatınızda çok zorlandınız mı?
Evet. Efendim?
Okul hayatınızda.
Okul hayatımda zorlandım. Liselerde problemler yaşadım. Tabii ön yargıyla yaklaşan öğrenci arkadaşlarımızla çok sorunlar oldu. Öğretmenlerimiz ön yargılı olanlar oldu. Bir okul müdürü seni buraya almam, merdivenleri çıkamazsın dedi. Bu merdivenleri. Böyle bir takım zorluklarla karşılaştım. Öğrencilerin benim yüksek puan alışımdan kıskananlar, neden öyle bir özelliği var, niye yüksek alıyor, keşke biz de kör olsaydık. Böyle diyen öğrencilerimiz oldu. Hayatta bu tür zorluklarla karşılaştık ama takdir edersiniz ki ben de o arkadaşlarla bir uyum sağladım kısa zamanda ee, ve öyle bir şey olmadığını da onlar anlamış oldular. Bir kayırmaca olmadığını. Evet, sorular var.
Kendi başınıza alışveriş yapabiliyor musunuz?
Çok güzel bir soru. Bir markete tek başıma gidebiliyorum. Hemen içeri girer girmez bana yardımcı olabilir misiniz diyorum. Ve beraberce ürünleri belirliyoruz. Yine ben dokunma yöntemiyle aldığım üründen emin olmam için, arkadaşım bana verdiği üründen emin olmam için dokunarak bakıyor. Sonra kasaya gelip kredi kartımdan geçişi sağlıyorum. Cep telefonuma bildirim geliyor. Şu kadar alışveriş yapılmıştır diye. Evet, başka sorusu olan var mı?
Geceleri rüya görüyor musunuz?
Ben e, dört yaşta yirmi yaş arası e, görüyordum. Cisimleri tanıyorum. E, elbette görme engelliler rüya görür. Hiç görmeyen arkadaşlarımız ise e, o cisim, o renkleri tanıyamıyor ama cisimleri bildiği için, e, daha önceden dokunduğu için ya da sese e, ve O hissiyatı demin örneklendirmiştik ya, rüzgarından yanına yaklaşan birini hissederek rüyalarını görüyorlar ama renk kavramı yok. Hiç görmeyenler.
Kendinize saygı duyulmadığı sürece nasıl duygularınızı ifade ediyorsunuz?
Biraz daha güçlü bir ses.
Kendinize saygı duyulmadığı zaman duygularınızı nasıl ifade ediyorsunuz?
Ee, demin sizlere konferansımızın başında söylemiştik. Ee, bizi üzen faktörler var. Toplumun bakış açıları, ses tonlarını değiştirenler, konuşmasını farklı isim adı altında söyleyenler, görme engelli gibi davranmayıp farklı farklı davrananlar, çeşitli isimlerle örneklendirenler bizi üzüyor ve bu da bize olan saygıyı azaltıyor çocuklar.
Hayvan saldırılarında ne yapıyorsunuz peki?
Çok korkuyorum. Niye sordun o soruyu? Yolda giderken kaldırımda kılavuz çizgiye yatmış bir köpekle çarpıştığımda ben bir kenara, o bir kenara kaçıyor. Güzel değil mi? Bir korkuyoruz tabii ki. Ben korkuyorum bir hayvanla karşılaştığım zaman. Ama boş ver, daha güzel bir hayvanın sadakatini mi seçersiniz, insanoğlunu mu? Tabii ki bir hayvanın sadakati daha mükemmel olacaktır benim için. Çünkü insanlar bu konuda birazcık duyarsızlar. Evet.
Yemek yapabiliyor musunuz?
Yemek yapma konusunda çok uzmanım. Sarma sarma hariç her türlü yemeği yapıyorum. YouTube kanalımda da izleyebilirsiniz. Mevcut. Yemeklerle aram çok iyi. Şekil A'da görüldüğü gibi. Evet.
Görme yetinizi nasıl kaybettiniz?
Ateşte hastalık havale. Konferansın başında demiştim. Olabilir, unutmuş olabiliriz. Var mı?
Yapabildiğiniz bir spor dalı var mıdır?
Ben okuduğum dönemlerde koşuda üç madalyam var. Bir de görme engellilerin golbol dediğimiz, YouTube'dan bakın. Topun içerisinde bir zil var. Karşılıklı üçer kişi kalede. Toplar yerden atılarak o zil sesine göre maç yapılmaktadır. Dediğim gibi o geçmişte spor dallarıyla aram çok iyiydi. Evet. Sevgili çocuklar, sizlerin bu soru cevap duyarlılığınız inşallah bu konferans salonunda olduğu gibi ilerleyen hayatınızda böyle devam eder umuduyla hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Hoşça kalın. Değerli arkadaşlar, bugün de Burdur İbn-i Sina Sağlık Meslek Lisesi'ndeydik. Halen de burada mıyız tabii ki? Evet, sevgili güzel çocuklarımızla, yarının büyükleri olacak bu güzel yavrularımızla beraberiz.
Canla başla bizi dinlediler. Teşekkür ediyorum onlara. Ve duyarlı olacaklarına dair kendilerine sormak istiyorum. Hayat boyu bu duyduklarınızı, ilk defa duyduklarınız karşısında duyarlı olacağımıza, vicdan sahibi olacağımıza söz veriyor muyuz? Canlı olması lazım. Bir daha sorayım. Söz veriyor muyuz? Ben de size teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.